Sayın, Sayın basın mensupları,
Sessiz arkadaşlar.
saat sıfır sıfır kırk beşte Sayın İbrahim Tatlıses ve Burcu Çakıcı Hanım bir kurşunla yaralanma sonrasında hastanemize getirildiler. Acil birimimizde ilk müdahalesi yapıldıktan sonra Sayın İbrahim Tatlıses'in e, beyinden bir e, kurşun yarası olduğu, e, Burcu Hanım'ın da boyundan bir e, ve yüzden kurşun yarası olduğu anlaşıldı. Sayın İbrahim Tatlıses'i e, Profesör Doktor İlhan Elmacı hocamız, e, Burcu Hanım'ı da e, ekibiyle birlikte Profesör Doktor Ömer Faruk Önal hocamız e, opere ettiler. Şimdi tıbbi bilgileri ve sağlıklarının şu andaki e, durumunu e, bu hocalarımızdan ben e, rica edeceğim. İlhan Elmacı hocam.
Efendim, öncelikle ameliyat nasıl geçti? Bununla ilgili.
Evet. E, öncelikle çok geçmiş olsun diyorum. E, Başhekim Bey'in de belirtmiş olduğu gibi gece saat bir sularında e, ilk tetkikleri yapıldıktan sonra e, Sayın İbrahim Tatlıses'te ateşli silah yaralanmasına e, bağlı olarak e, ortaya çıkan e, sağ e, kafa kemiklerinde, beynin e, ön ve yan kemikleri diyebileceğimiz frontoparietal bölgede e, parçalı kırıklar, e, beyin zarında ciddi bir e, hasar, e, beyin zarıyla beyin arasında e, kanama ve beyin içinde kanama olmak üzere e, sağ e, beyin yarısını içine alan e, ileri derecede e, travmatik e, bir beyin hasarı söz konusuydu. Biz bunları gördükten sonra saat e, bir buçuk suları itibariyle şimdiye kadar süren e, operasyonu e, gerçekleştirdik. Tüm bu dediğimiz sorunlar e, ameliyatla e, ortadan kaldırıldı. E, tabii e, böyle ciddi bir yaralanmada e, hayati risk e, ciddi olarak yüksektir. E, böyle ciddi bir yaralanmada e, olayın nasıl gelişeceği konusunda bir miktar zamana ihtiyaç vardır. E, biz ameliyatı gerçekleştirdik. Bu e, kafa içi basıncını düşürmeye dönük olarak yapılan ameliyattan sonra beyin zarını genişletmeye dönük bir cerrahi girişim yaptık ve kafa kemiklerini de geçici bir süre e, olduğunu umarak e, karın boşluğuna yerleştirdik, ileride yerine koymak üzere. E, şu anda kendisi yoğun bakımdadır. E, ara ara tomografiler çekerek kafa içi basıncını takip edeceğiz. E, ve e, bugün saat on on bir sularında bir tomografi incelemesiyle beynin son durumunu göreceğiz. İlk planımız yirmi dört saat süreyle kendisini uyutmaktır ilaçlarla. Kafa içi basıncının yüksek olduğu bu dönemi atlatmak için. E, benim kanaatim e, ilk e, olayın olduğu noktaya göre daha iyi bir noktadayız. Hayati risk devam etmektedir ama e, azaldığı, azalmış olduğunu e, düşünüyorum, hissediyorum. E, bizden sonra e, Hem bu cildin tamiri bakımından e, hem de burunda olan yaralanma bakımından Sayın Plastik Cerrahımız Şükrü Bey kendisine müdahale etti. E, o da sizi bilgilendirecektir. E, ayrıca da sorularınızı cevaplar. E, benim e, kanaatime göre, bizim kanaatimize göre e, bir e, kurşun girişi var e, ve önden de çıkışı var. Bu kurşun girdiği esnada e, kemikte bir kırık meydana gelmiş. Bu kırık parçaları beynin üzerine, içine doğru hareket ederken e, kurşunu sektirmiş ve öne doğru e, sekmesiyle kurşun önden çıkmış gözüküyor.
Burundaki yara.
Kurşunun giriş deliği e, muhtemelen e, beynin sağ yarısında sağ parietal yan bölge dediğimiz e, bölgededir. E, çıkışı da herhalde büyük ihtimalle öndedir diyorum. Tabii bunlar daha çok adli tıpın daha karar verebileceği hususlar.
Kalıcı bir rahatsızlık olabilir mi?
Biz ameliyata aldığımız sırada e, kendisi e, uyanıklıkla ilgili, yani biz bilişsel fonksiyonları uyandırma derecemizle e, ölçebiliriz. Türkçe öyle izah edebilirim. E, uyandırılma zorluğu içerisindeydi. Ayrıca da sol vücut yarısında tam felci vardı. E, bunların e, zaman içinde ne kadar düzeleceğini birlikte göreceğiz. Tedavilerle, şu anda yapmış olduğumuz tıbbi tedavi e, kalıcı hasarı önlemeye dönüktür. E, İnşallah bunda başarılı oluruz diye düşünüyorum.
Hocam burundaki yara neyle olmuş?
Burundaki yara e, yine ateşli silah yaralanmasına bağlı.
Yani bir değil iki.
Muhtemelen. Tabii bunun detayını e, adli tıp e, inceleyecektir.
Bu detayları söylememiz çok zor arkadaşlar.
E, evet.
Sadece hocalarımız operasyon sırasında gördükleri duruma göre yorum yapabiliyorlar.
Gördüklerimiz. Şu anda uyutuluyor. yirmi dört saatlik bir planımız var. Arada tomografi göreceğiz. Bu planda değişiklikler olabilir.
Peki üç kez ameliyata alındığı söylendi.
Hocam kaç sefer ameliyata girdi İbrahim Bey?
Efendim?
Kaç sefer ameliyata girdi? Kaç saat sürdü? Yani ajanslarda iki geçti, üç geçti, dört geçti oldu.
Saat e, bir buçuk itibariyle e, biz ameliyata başlamıştık. O sırada ailesini bilgilendirdim ben. E, tabii bu söylemiş olduğum beyin hasarı birden çok ameliyatı gerektiren bir proses. Muhtemelen e, basına yansıyan çok ameliyatlar onun bir ifadesidir. Ayrıca da Şükrü Bey'in yaptığı e, plastik amaçlı ameliyatlar var.
Yani aralıksız devam etti abi.
Kanamasının durmadığı,
Evet, şimdiye kadar devam et.
Aralıksız devam etmiş. Tek operasyon yapılmıştır arkadaşlar. Üç ayrı operasyon söz konusu değildir. Operasyon tüm detayı düşünüldüğü için plastik cerrahımız doçent doktor Şükrü Yazar e, operasyonun e, sonlandırılması e, aşamasında ekibe destek vermiştir.
Efendim totalde kaç saat sürdü yani?
Durdu. Şu anda bir kanaması yok. E, beyindeki durum daha e, kontrol altındadır.
Beş buçuğa kadar hesap.
E, ameliyata girdiğimize göre daha iyi bir noktadayız.
Hayati tehlikesi ciddi bir oranda mı şu anda?
Hayati tehlikesi henüz var. E, tabii biz hayati tehlikeyi e, biraz önce de ifade ettiğim gibi ilk başladığımız noktaya göre azalmış olduğunu e, görüyoruz. Bundan sonra olacak hayati tehlike bu olmuş olan ilk travmanın beyinde yaratmış olduğu geç hasara bağlıdır. Yani elinizi bir yere vurduğunuzda nasıl e, bir yirmi dört saat sonra fark edersiniz ki elinizi oynatamıyorsunuz. Aynı şey beyinde çok daha ciddi bir şekilde olur ve beyinde ödem dediğimiz o beyin şişmesi olur. Zaten bu uyutma prosesi ve ilaçlar ona dönüktür.
Kalıcı bir hasar.
E, saat bir buçukta başladık. E, biz biraz önce yoğun bakıma aldık. E, yani toplam altıda bittiğini düşünürsek aradaki süre. Evet.
Siz neler söylemek istersiniz? Ameliyatı son noktasını siz yaptınız.
Ben e, sağ kafa bölgesinde yaralanma, kurşun giriş ve çıkış yerlerinde ve burunda yine e, muhtemelen kurşun yaralanmasından dolayı olan doku defektleri vardı. Yani deri, saç deride defektler vardı. Onlara yönelik ameliyatını yaptım ben. E, oradaki ölü dokuları temizledim. E, ve ondan sonra da cildin dolaşımını sağlayacak şekilde işte flepler diyoruz biz ona. O e, prosedürlerle dokuları tamamen kapattık. Yani herhangi bir açık şeyi yok, yarası yok. Her şey kapandı şu anda. Tabii bizim de bizim açımızdan da takip etmemiz gerekiyor. Bir süreçtir o dokuların iyileşme süreci. Yaptığım ameliyatlar buna yönelik. Burunda sadece burunda sadece ciltte bir e, defekti vardı. Kemiklerde herhangi bir sorun yoktu.
Peki herhangi bir estetik operasyonu
Yani şu anda yaptığımız şey zaten estetik amaçlı yapıldı.
Evet. Daha sonrasında
İleride eğer ihtiyaç olursa yapılacaktır onlar.
Efendim Burcu Hanım'ın sağlığına ilişkin de bilgi alabilir miyim?
Ee, ben biraz önce yanılttım sizi. Buket Çakıcı. Buket Hanım'ın operasyonunu da Ömer Faruk Ünal hocamız gerçekleştirdi. Ondan sağlık konusunda bilgi alabiliriz.
Hocam sizi bu tarafa alsak.
Yoksa sizin için.
Şimdi
Ya doktorları bile göremiyoruz ya.
Arkadaşlar.
Rica etsek muhabir arkadaşlar biraz eğilebilir misiniz?
hastalarımız hastaneye aynı saatte geldi. Hemen hemen aynı saatlerde aynı müdahaleleri gördüler. Ee, hanımefendinin sol taraftan boynundan girmiş ve sağ taraf omzuna kadar e, kendisine yol açmış bir kurşun yarası vardı. Boyundan kanaması vardı. Aynı zamanda yine sol taraf kulak önünden giren bir kurşunla da e, sol yüz sinirinde bir hasarı vardı. E, dolayısıyla boyundaki kanamaları kalp cerrahisi arkadaşlarımız ve genel cerrah arkadaşlarımızla beraber girerek onardık. Bu bir ekip işi. Ardından da yüz sinirini e, onarmak amacıyla ameliyata devam ettik. Şu anda durumu iyi, bilinci açık. E, yine yoğun bakımda izliyoruz ancak e, İbrahim Bey kadar e, hayati tehlike içeren bir durumu yok şu anda burada. Şimdi e, bir bütün kurşun çıktı e, vücudundan. Parçalı bir sürü kurşun parçası var. Bunlar kendisine isabet edenler midir? Arabadan ya da başka yerlerden seken küçük parçalar mıdır? Onları bilmek çok mümkün değil. Ama e, yüzünde pek çok e, ufak yara izleri var. Bunlar parçalanmış kurşun parçaları da olabilir.
Beyin cerrahisi ekibi benim başkanlığımda üç kişilik bir ekiptir. Burun boğazın ayrı bir ekibi var.
Genel cerrah ve
Bir saniye, bir saniye.